Bugün Sivas usulü içli köfte yapacağım. Malzemeleri hemen sizlere sayıyorum. 3 bardak ince bulgurumuz, yarım kilo kıymamız, 3 adet kuru soğanımız, 1 su bardağı cevizimiz, baharatlarımız, maydanozumuz, 1 adet yumurtamız, salçamız ve 1 su bardağına yakın unumuz var. 2 su bardağı da bulgurumuzu ıslatmak için suyumuz olacak, ılık suyumuz olacak. Hadi köftemizi yapmaya başlayalım.
Tavamıza kıymamızı koyup üzerine zeytinyağı ekleyelim. Soğanımızı da üzerine ekleyerek 2 kaşık da tereyağı koyarak kavurmaya başlayalım. Suyunu çekene kadar kavuralım. Kavrulan harcımızın üzerine salçasını, baharatlarını ekleyerek tekrar kavurmaya devam edelim. En son üzerine cevizleri ekleyerek iç harcımızı tamamlayalım. Sıra içli köftemizin dışına geldi. Tuzunu ve ılık suyu ekleyerek biraz demlendireceğiz bulgurumuzu. Demlenen bulgurun üzerine yumurtasını ekliyoruz. Ve en son ununu da ekleyerek elimizi suya batıra batıra yoğurmaya başlıyoruz. Köftemiz hazır, tam kıvamında. Şimdi elimizi suya batırarak parçalar alacağız ve köftemizi yapmaya başlıyoruz. Hazır olan hamurumuzdan parçalar alıp yuvarlıyoruz. Suya elimizi batırıp parmağımızla açıp inceltiyoruz ve iç harcından içerisine ekliyoruz. Ne kadar ince olursa köftemiz o kadar güzel olur. Elimizi suya batırmamız kolaylaştıracak işimizi. Köftelerimiz haşlanmak üzere hazır. Kaynayan suya attığımız köftelerimiz suyun yüzeyine çıktığında delikli bir süzgeçle içerisinden alıyoruz. Pişen köftelerimizin üzerine kızdırılmış tereyağı döküyoruz. Köftemiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.